Bitkiler genellikle akvaryumun önemsiz özelliklerinden sayılırlar. Ama aslında önemli bir rolleri vardır. Yalnızca balıklar için güzel ve güvenli bir ortam oluşturmakla kalmaz, aynı zamanda da nitratı emerek akvaryum koşullarını iyileştirirler. Akvaryum Bilginin sayfamızdan hepinize merhabalar. Bugün sekiz soruda bitki bakımının tüyolarını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, sorularınıza cevap bulabileceğiniz açıklamalar kısmında linki bulunan Facebook grubumuza üye olmayı unutmayın. Yeni alınan bitkileri hemen akvaryuma dikebilir miyim? Evet, dikebilirsiniz. Tercihen bir gün suda da bekletebilirsiniz. Ancak hastalıktan şüpheleniyorsanız buna uygun dezenfekte yöntemlerini kullanmalısınız. Bunları araştırarak kullanabilirsiniz. Bitkileri nasıl dikmeliyim? Kum gerektirmeyen bitkiler dışında özel bir dikim yöntemi yoktur. Bitkinin kökünü bir iki santim kuma sokmanız yeterli olur. Resimdeki aletleri de kullanabilirsiniz. Bu resimdeki bir bitki seti. Hem bitkileri budamak hem de ekmek için gayet güzel bir set. Bunlardan edinip kullanabilirsiniz. Sıvı gübre kullanmalı mıyım? Bitkilerinizin daha formda ve güzel görünmesini, hızlı büyümesini istiyorsanız kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış bir durum. Karbondioksit kullanmalı mıyım? Karbondioksit sistemi zor bitkilerde gereklidir. Ancak canlı yüküne göre kolay bitkilerde kullanılması gerekmez. Tabii ki karbondioksit sistemi her bitkiye yararlı olduğu tartışılmaz bir durumdur. Avantajları ve dezavantajlarını göz önünde bulunarak tercihinizi ona göre yapabilirsiniz. Işıklar ne kadar açık kalmalı? Bitkiler canlı olduğu için doğayı taklit etmek sizin yararınıza olacaktır. Yani on iki saat doğayı ta- taklit etmek için yeterlidir. Ancak sekiz on saatte bitkiler için gayet yeterli bir süredir. Bitkilerin yapraklarında neden delikler oluşuyor? Bu sorun demir ve potasyum eksikliğinden kaynaklanmakta. Demir ve potasyum gübreleri kullanarak bu sorundan kurtulabilirsiniz. Su sıcaklığı kaç derece olmalı? Bitkiler için su sıcaklığı ne kadar düşük olursa o kadar iyidir. Canlılarınıza zarar vermeyecek şekilde su sıcaklığını düşürebilirsiniz. Işıklandırmam nasıl olmalı? Bitkiler için en iyi ışıklandırma altı bin beş yüz Kelvin ve yedi bin beş yüz Kelvin arasındaki renk sıcaklığına sahip ışıklardır. Bunları tercih edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Sağlıklı hobiler dileriz.